Öldüm.
Lan oyundan attı beni.
Kim?
Oyundan atılmadın mı?
Yo. Sen gözükmüyor musun?
Göster.
Yok, atmışlar beni. Şunu ortadan bir tane sağlık tutayım.
Şeye geleceksin mi? Roblox'a.
Ama değişiyor. Ben atıyoruz, korkuyorum. Şu korkarsan hiç demeyelim.
Tamam.
Çıkayım mı?
İnternette çağırır.
Dur çıkayım, ben fotoğraf koyacağım kendime.
Ben video yapacağım. Video dediğim kaputta video ayarlayacağım. Hem de yeni bir tane uygulama indirdim.
Ne?
Video uygulaması.
Nasıl ya?
Şunu tutana.
Ee?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenimle V S atacağız.
Allah Allah dedim. Osurup basma lan. Osurup basıyor arkadaşlar ya. Allah.
<laughs> Kuzeni öldürdüm.
Ay.
Arkadaşlar kuzeni öldüreceğim.
Ben ninja.
Gel gel.
Ben kara kuşak.
De, uçan tekmeyle yenelim lan.
Ninja yapacağım.
Öldün ya.
Allah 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 Allah.
Öldün ya.
Sen öldün.
Arkadaşlar bu arada bu ikimiz de boksa yatırdık. Boks oynuyoruz. Bir iki üç başla gel lan.
Dur bir saniye.
Tamamdır.
Bir boks olsa benim usta.
Şey aldı, Zeynep aldı.
Zeynep. Ha Zeynep. Senin boksun nerede? Burada.
Hadi gel lan it. Arkadaşlar, bunları istediğiniz kişiye gösterin. Bize ne lan? Biz baba pro oğlum. Kuzenime saygım vardır. Dans etmem gerekiyor. Hadi gel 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 lan, dans etmem gerekiyor. <laughs> Dans et. Çek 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 çekeyim.
Hadi lan.
Kızanı çekecek, atlayacak bana. Tutayım senin burandan öldün. Öldün. Yerden yere basacağım kızım.
La la la. La sinettin gerizekalı.
Kızım.
Ey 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 bak.
dokuz yaşında bu arkadaşlar, benden büyük.
Buradan tutmak yok.
Vurmak mı var?
Yok.
Ya şurana vurarsın.
Aa ora, ora. Bak ben bir kaptayım, vurmuyorum. Orana burana.
Ayağımı kırdı kızan.
Sağlamım ben.
Tamamsın ama küçüksün. Arkadaşlar bu dokuz yaşındayım diyor, ben sekiz yaşındayım, onu nasıl zorluyorum bak. Yere düşüreceğim seni. Ayak hareketiyle.
Ben de yumrukta.
Düşüre, dikkat et televizyona.
Santim.
Düşürdüm kızanı yerlere, gördünüz mü?
Ne var? Değil, ben düştüm, ayağını koydum ya oraya. Taş. Allah.
Oho! Kızanı görüyorsunuz mu? Yerden yere vuruyorum.
Yerde.
Boksuz hem de. Bokslarını göster videoya.
Abi ya.
Şeylerini göster. Bak ben boksörüm, o bokslu. Gördünüz mü? Ama onu çok zorluyor.
Ama ben de seni.
Kim o?
Alo.